Kasabanın en işlek sokağında kapısı hiç kapanmayan büyük bir dükkan vardı. Bu dükkanın sahibi Halit, herkesin tanıdığı zengin bir tüccardı. Altınları sandıklara sığmaz, parası para doğururdu. Ama kalbi, kalbi kasasının kilidi kadar kapalıydı. Halit derdi ki, ben gece gündüz çalıştım. Kimse bana bedava vermedi. O halde neden ben vereyim? Fakirler dükkanın önünden geçerken hızlanır, Halid ise onların yüzüne bile bakmazdı. Yetimin başını okşamak, aç olanı doyurmak ona göre değildi. Bir gün ikindi vakti, dükkan kalabalıktı. Kapıdan içeri beli bükülmüş yaşlı bir adam girdi. Üstü başı eskiydi, elleri titriyordu. Sessizce yaklaştı ve kısık bir sesle konuştu. Evladım, üç gündür ağzıma bir lokma koyamadım. Evde torunum var, Allah rızası için. Halit başını kaldırdı, yüzünü buruşturdu. Sert ve soğuk bir sesle, git buradan, dedi. Dilenciye sadaka verecek vaktim yok. Yaşlı adam bir an durdu. Gözleri doldu ama tek kelime etmedi. Sadece şunu söyledi. Allah sana kalp zenginliği versin evladım ve ağır adımlarla dükkandan çıktı. O söz. O gün Halid'in kulağına girdi ama kalbine inmedi. Gece olduğunda Halit yorgun bir şekilde yatağına uzandı. Ama o gece hayatını değiştirecek bir rüya göreceğinden habersizdi. Kendini büyük, sonsuz bir meydanda gördü. Kalabalık vardı, sessizlik vardı, korku vardı. İnsanlar birer birer çağrılıyor, amel defterleri açılıyordu. Kimi sevinçle gülüyor, kimi pişmanlıkla ağlıyordu. Sonra bir ses duyuldu. Halit bin Halit, ayakları titredi, defteri açıldı, sayfalar doluydu. Ama iyilik yoktu. Ne bir sadaka, ne bir merhamet, ne bir yetim tebessümü. Bir melek sordu, Allah için ne yaptın? Halit konuşamadı, boğazı düğümlendi. Tam o anda kalabalığın içinden tanıdık bir yüz çıktı. Yaşlı adam, elinde küçücük bir şey vardı. Bir damla gözyaşı. Bu senin yüzünden döktüğüm gözyaşıdır dedi. Tartıya koyulacak. O tek damla gözyaşı teraziyi ağırlaştırdı. Dağlardan bile ağır geldi. Halit dizlerinin üzerine çöktü. Ağladı, yalvardı. Ya Rabbi, bana bir fırsat daha ver. Tövbemi kabul et. Bir çığlıkla uyandı. Sabah olmuştu. Kalbi deli gibi atıyordu. Yastığı gözyaşlarıyla ıslanmıştı. O gün Halit dükkanını açmadı. Sokaklara çıktı. Fakirleri aradı. Yetimleri sordu. Aç olanı doyurdu. Ve yaşlı adamı bulduğunda ellerine kapandı. Hakkını helal et. Beni affet. Yaşlı adam tebessüm etti. Evladım, ben seni affettim. Asıl önemli olan Allah'ın seni affetmesidir. O günden sonra Halid'in serveti azaldı belki ama kalbi zenginleşti. Artık insanlar onu altınlarıyla değil, merhametiyle tanıyordu. Ve kasabada şu söz yankılandı. Allah kulun malına değil kalbine ve merhametine bakar.